Bugünkü konumuz hocam miras. Ee, isterseniz biraz da konumuza geçelim hocam. Dinimize göre kız ve erkek çocuğa miras paylaşımı nasıl olmalı hocam? Buradan başlayalım.
Evet. E, tahtaya yansırsa oradan da anlatabilirim. Kur'an-ı Kerim'de e, bazı konular çok teferruatıyla anlatılır. Bazı konular genellikle ilkesi genel olarak anlatılır. Çok detaylı anlatılmaz. Kur'an-ı Kerim'de detaylı anlatılan bir konudur. Yani teferruatıyla inceden inceye anlatılmıştır. Matematik hesabıyla anlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki e, miras hesabı. Şimdi ayetleri de verebilirler mi bilmiyorum ama ben şimdi Kur'an'dan da yerinden okuyayım doğrudan.
Evet hocam.
Şimdi kıza, kız ve erkek çocuğa miras paylaşımı nasıl olmalı? Kız ve erkek çocuğa miras paylaşımı nasıl olmalı? <clears throat> Kur'an-ı Kerim diyor ki Nisa suresi yedinci ayette ana babanın bıraktıklarından erkeklere de bir pay vardır. Kadınlara, kızlara da bir pay vardır. Ee, Allah bırakılanın azından da çoğundan da bunlara bunları farz kılmıştır diyor. Demek ki miras geriye bıraktığı anne babanın az da bıraksa, çok da bıraksa çocukları onu paylaşacaklar. Yani bazısı az bırakır, bazısı çok bırakabilir.
Evet.
Kur'an bir, bir defa azdan da miras olacağını söylüyor. İkinci devamındaki sekizinci ayette diyor ki, miras taksiminde kendisine pay düşmeyenler, şimdi oğlu var, kızı var, e, ana baba miras bırakmış. Amcaya, dayıya, teyzeye, toruna vesaire böyle miras düşer mi? Düşmez. Oğlu var, kızı var. Miras onlarındır.
Evet.
Onlar varken diğer teferruata miras düşmez. Asıl onlar alır. Ee, anne baba alır, oğul ve kızlar alır. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki, dağıtırken mesela babası daha önce ölmüş bir oğlu ölmüş, onun çocuğu var, torunu var dedenin.
Evet.
O da ya da çok fakir bir yakını var, amcası çok fakir. Onlara da bir şeyler verin, gönüllerini alın diyor. Fazlaysa miras, onların da gönüllerini almayı, onun işte dede yetimi denilen o da buraya giriyor. Akrabaların bir kısmına da bir şeyler verin diyor miras dağıtılırken. Kendileri geriye zayıf çocuklar bıraktıkları takdirde onlar hakkında endişeye kapılanlar, yetimler hakkında da Allah'tan korksunlar. Yetimin malını paylaşacaklarsa ya da yetim varsa paylaştırırken malı, orada Allah'a karşı gelmekten sakınsınlar. Yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler ancak karınlarını ateşle doldurmuş olurlar. Bak mirasta da yetimlere ne kadar dikkat çekiliyor.
Allah korusun.
Çünkü o onu savunacak kimsesi yok, dikkat edin diyor.
Allah size çocuklarınızın alacağı miras hakkında, işte buraya geliyorum şimdi. Erkeğe dişinin iki payı kadar vermek gerekir diyor. Yani erkeğe iki, kıza bir olarak hesap edeceksin diyor. İkiden fazla kız iseler, erkek çocuğu yok. Kız çocukları var, iki kız çocuğu var, üç kız çocuğu var. O zaman ölenin geriye bıraktığı mirasın üçte ikisi o kızlar arasında pay edilir. Üçte ikisi.
Üçte biri ne olacak hocam?
Üçte biri e, anası vardır, babası vardır, işte efendim borcu harcı onlar zaten düştükten sonra.
Ha, oraya ayırıyor. Tamam.
Eğer kız bir ise yarısı onundur. Ölenin çocuğu varsa geriye bıraktığı maldan ana babasından her birinin altıda bir hissesi vardır. Demek ki çocuklar var, ana baba da varsa ana babaya altıda bir olur. Çocuğu yoksa ana babası varis oluyorsa annesine üçte bir düşer. Hmm. Çocuğu yok. Ana babası varsa anneye üçte biri düşer. Kardeşleri varsa anasının hissesi altıda birdir. Bu paylaştırma ölenin yapacağı vasiyetten ya da borcundan sonradır.
Eğer bir vasiyette bulunmadıysa hocam, bir detay yoksa değil mi hocam?
Ayette şöyle, <clears throat> vasiyet öldükten sonra vasiyet geçmez.
Hocam noter tasdikli bir şey yaptık.
O yaptıysa, malını verdiyse,
Ben ben öldüm mesela hocam. Dedim ki noterden e, imzalattım. Benim bütün malım şuraya verilecek, şu kişiye verilecek desem geçerli olmaz mı hocam?
orada orada siz bunu hayattayken vermişseniz, şartlı ya da şartsız, bunlar geçerlidir.
Ha, söylemem mi gerekiyor yaşarken hocam?
Yok yok, geçerlidir bunlar. Bunlar geçerlidir. Şimdi bir şablon düşünün. İslamiyet mirası helal kılmış.
Evet hocam.
Fakat mirasta erkeğe iki, kardeşler arasında.
Evet.
Kıza bir diyor. Bunu demesinin sebebi şu. Kızların hayattayken anne ya da baba, mesela kızı evlenmemiş olabilir. Evlilik yaşı gelmiştir de evlenmemiştir. Anne ya da baba mirasını eşit dağıtır isterse. Erkeğe de eşit verir, kıza da eşit verir. Hatta helallik alarak birine fazla verebilir. Der ki bunun durumu çok müsait değil. Ben bu malımdan müsaade ederseniz sizden daha fazla buna vermek istiyorum. Veriyorum.
Evet.
Hatta Bu hayırsızdır. Bundan e, çok çile çekmiştir, işkence görmüştür, azap çekmiştir. Hayattayken buna vermez, malını tutar buna yapabilir. Bu Allah'a hesabını verecekse bunu da yapabilir. Şimdi bunlar olduktan sonra geriye ölünce kalan malına miras denir. Hayattayken mala miras denmez. Hayattayken malımızı istediğimiz gibi harcarız. Helal olmak şartıyla, kul hakkına girmemek şartıyla. Öldükten sonra benim malımı şuraya verin, buraya verin diye geçer, vasiyet yapmışsa bu vasiyet geçersizdir. Söylemiş. Kayıt kuyut üst, ölmeden yapmamış. Demiş ki ben öldükten sonra şöyle yapın, böyle yapın. Bu vasiyet geçersizdir. Hayır kurumlarına vesaireye vermişse, belgeyle verdiyse geçerlidir. Belgesiz vermiş, vasiyet etmiş. Demiş ki ben öldükten sonra şu kursa malımın yarısını verin. Hayır, İslam dinine göre de bu geçersizdir. Bir de e, malının üçte bir, çoluk çocuğu varsa malının üçte birinden fazlasını başkasına dağıtamaz. Hayırını üçte birde yapacak.
Hmm.
Ma- vasiyeti üçte biri geçmeyecek. Üçte biri geçerse alınır geri. Ne demek dediğimi anlay- anlatabildim yani.
Evet evet hocam, gayet net.
Şöyle, yani malının üçte birinden fazlasını dağıtamaz.
Anladık değil mi? Evet.
Ben öldükten sonra malımın yarısını verin diyemez. Üçte birini hayır yapacaktır. Peygamberimiz üçte birine kadar müsaade etmiştir. Peki niye, neden erkeğe iki, kıza bir e, kalan maldan, mirastan öldükten sonra veriliyor? E, İslamiyet kadına hayatın geçimini yüklemiyor. O dönemde daha da bu belirgindi. Ee, erkek de kadın da kendi hayatını kuracak, kendi başının çaresine bakacak. Hayır, kadın babası varsa babası bakacak, evlenememişse, babası yoksa abisi bakacak. Erkek kardeşi varsa abisi bakacak. Onun için erkeğe bir fazla veriyor. Evlendiğinde de kadına sen evin geçimini yapacaksın, katkı sağlayacaksın demiyor. Erkeğe diyor ki sen geçindireceksin, kadının çalışma mecburiyeti yok diyor.
Peki hocam, e, mesela bir anne baba kız ve erkek çocuklarına aynı eşit verirse günaha girer mi? Hani
Baştan yaşarken verirse günaha girmez.
girmez değil mi? Yani illa kıza bir tane verecek diye bir
Hatta hayır hayır hatta e, fazla da verebilir.
daha da fazla verebilir.
Kıza fazla da verebilir.
Evet, tamam.
Yaşarken e, istediği şekilde, bu öldükten sonraki miras paylaşımı için bu.
Çünkü bazı insanlar bunu suistimal edebiliyorlar yani hocam.
Tabii bu bunları özellikle kız erkek ayrımı yapıp kızların hakkını vermemek, tamamen kız diye onu dışarı atmak, bunlar zaten İslamiyet bunları yıkmıştır.
Evet.
Ama erkeğin Maddi olarak harcaması, geçimi üstlenmesi, bütün yükün onun sırtında olması sebebiyle mirasta iki pay vermiştir.
Evet.
Dengeyi böyle kurmuş. Bir de kadın evlendiğinde de kadına mehir alma hakkı vermiştir. Erkek ona mehir verecek. Yani kadın zaten fazla fazla alıyor. Az önce bir kardeşimiz düğün yapıyorum dedi. Bir sürü şey istiyorlar dedi. Kız tarafı. Kız tarafı bak şimdi evlenirken belli oluyor. Ya oğlun vermek istiyor anladım da işte sonuçta kız tarafı, kız tarafına gidecek.
Mikrofon yok ya.
Bir kimse kendisine bakmadığı için çocuğunu mirastan men edebilir mi? Ben öldükten sonra benim mirasımı falana vermeyin deme hakkı yok. Dinde de yok, bugünkü kanunda da yok. Ama hayattayken malını yaptırabilir. Bir başkasının üzerine yaptırır ya da çocuğuna hiçbir şey bırakmayabilir. Adam ölür, bakar ki çocuk miras hiç kalmamış. Nerede babam bu kadar parası? Babası başkası yatırmış. Hayattayken yapabilir. Öldükten sonra adam istemese de, yani göz açık da gitse, malımı vermeyeceksiniz dese de mal verilir. Buna dikkat etme. Dinde de öyledir. Ölüm döşeğinde yapılan vasiyetler, bu vasiyetler geçerlidir ancak dediğim gibi hayırda üçte biri geçmeyecek, evlatlar arasında ayrım yapmayacak, e, makul bir sebepse babanın, annenin vasiyetinde yerine getirmek güzel bir şey olur. Bu zorunlu değildir bunlar. Güzel bir şey olur. Çünkü anne baba demiş ki benim malımı şuralara şuralara üçte bir size bıraktım. Bak hakkınızı fazla fazla verdim. Şunları da şuraya verin ben öldükten sonra demiş. Ama çocuklar onun davasına da düşüyorlar ya. Ne oluyor?
Maalesef evet hocam.
Anne babayı üzmüş oluyor. Mezarında rahat ettirmemiş oluyor. Anne babaya değil de onlara günah olur. Çünkü gereken o yapmış. Anne baba tüm mirasını evlatlığa bırakabilir mi? Evlatlığa. Evlatlık ne demektir? Kendi öz çocuğu olmadığı halde bir başkasının çocuğunu besleyip, büyütüp, yetiştirip kendine evlat edinmeye evlat diyoruz.
Evet.
Üç şartı vardır dinimize göre. Bir, soyunu unutturmayacak. O çocuğun bir soyu var. Bulursa soyuna kavuşacak. Gitmek isterse gidecek. İki, mahremiyet ortadan kalkmaz. Yetişkin olduğu zaman o çocuk e, senin bir başkasından kızın olabilir, bir başkasından efendim ne farklı akrabalarından o çocuğa haram olur. Çünkü aslında o normal olarak yabancı bir kan taşı.
O anne baba da olur mu hocam mahremiyet?
Elinde yetiştirdi, elinde yetiştirdi. Hele süt emzirdiyse zaten mahremiyet kalkar. Elinde yetiştirmiş. Üç, üç aylıkken almış. Böyle bir anne babanın dışarıdaki insan gibi olmaz. Elinin altındakiler kısmına girer o.
Evet.
İnsanın işçisi, kölesi, mölesi bile Kur'an-ı Kerim'de e, yanında rahat oturabilir, kalkabilir Kur'an'ın ifadesine göre. O çocuğun yanında böyle kaç göç olmaz.
Ee, bir de mirasını tamamını onun üzerine yapamaz.
Ha, evet.
Neden? Çocukları yok. Çocukları yok ama yeğenleri var. Amcası var, dayısı var, anası var, babası var. Onları mahrum etmiş olur. Mirasın tamamını yaparsa. Ha, mirasından bir hayır onun üzerine yapar. Geri kalanları da Kur'an ne dedi? Pay düşmeyenler de razı edecek şeyler yapacaksın diyor.
Evet. Belki onlara da bir şeyler bırakarak onlardan da hayır alacaktır yani.
Evet. Bırak. Tabii. Evlatlığına da bırakır ama tamamını bırakamaz.
Evet. Sorumuz vardı galiba.
Merhaba hocam.
Evet Canan Hanım.
Merhaba.
Benim eşim genç vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Babası da ölmüştü. Amcası vardı Tekirdağ'ında. Trilyonluk arsaları varmış. Ölmüş.
Amcasının mı?
Ha, amcası ölüyor. E, benim eşim de vefat edince bize kaldı. Çocuklarını da bana, eşini. Ondan sonra amcası, e, hanımı var amcasının. Hanımı diyor ki kimseye söylemiyor, söylemek istememiş. Ondan sonra cuma hani ben öldükten sonra paylaşsınlar demiş. Ya beni atarlar demiş, satarlar demiş. Ben zaten bunu duydum, ben kabul etmedim. Asla dedim, ben imza atmam dedim. İsteyen atsın. On şeye hani ölmeden evvel amcadan kalıyor ya.
Neye, neye imza atacaksın? Evet.
Kadın karısı da hakkını alacak ama bizlere de kalıyor bir sürü kişi. Çok kalabalık.
Tamam, kalsın.
Heh. Ben dedim atmam dedim. Anca dedim kadın dedim evden evden çıkarırlar.
Evet.
Sahip olmaya kalkarlar.
Tabii.
Ben dedim atmam.
Doğru.
Sonra karısı ölüyor. Gelinleri var. Geline söylüyor, söylüyor. Diyor ki ben söylemedim sana diyor. Ben öldükten sonra diyor hani ölmemi hissediyorum diyor, öleceğimi diyor. Ondan sonra e, paylaşın bunu diyor. Hani öldükten sonra ben diyor söylemedim diyor. Size bildirmek istemedim diyor. Öldü kadın, yenge. Ondan sonra bize miras kaldı. Trilyonluk yerde hatta. Şimdi sattık. Çoğunluk olduğu için satıldı. Yalnız bize iki kızımla bana, eşime yedi tane daire düşüyordu. Hani apartman falan. Biz kabul etmedik. Sonra herkesin ihtiyacı olan kabul ettiler. Az bir şey aldık orada.
Anladım. Siz diğerlerine verdiniz.
Yok, aldık hakkımızı da hani kadın ölmeden biz kabul etmedik.
Hmm.
Kadın ölmeden, yenge
Anladım.
Ha, satılmasını istemedik biz.
ölmeden kabul etmemişler.
Öldükten sonra herkes hakkını aldı.
Kabul, kabul edebilirdiniz. Kabul edebilirdiniz. Öyle bir sakıncası yok.
Yok, ben istemiyorum öyle çünkü <laughs> babamdan kalmamış.
Yok. Adam ölmüş, mirası, mirası pay edilir.
Hani
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.